İsrail, Gazze Şeridi'nde uluslararası hukuku hiçe saymayı sürdürüyor. İsrail'in hedefinde yine Gazze Şeridi'nde yaşanan katliamı dünyaya duyurmaya çalışan T R T ekibi vardı. İşgalci İsrail güçleri Gazze'de haber çalışan T R T Arabi muhabiri Sami Berhum ve ekibine saldırdı. Ekibin aracını silahlı dronlarla vurdu. Araca beş kurşun isabet etti. T R T Arabi muhabiri saldırıda hafif yaralandı.
الذين أطلقوا النار.
Bu ekiplerimize yönelik ilk saldırı değildi. İsrail T R T ekiplerini birçok kez hedef aldı. Ekiplerimize şiddet uygulamaktan kaçınmadı. Bunlardan biri Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'nın önündeydi. İsrail güçleri T R T Haber muhabiri Murat Can Öztürk ve T R T Haber kameramanı Ahmet Bağış'a fiziki müdahalede bulundu. Silahın dipçiyle kameranın objektifini kırdı. Yine Mescid-i Aksa, yine İsrail güçleri. Bu kez hedefte T R T Haber muhabiri Mücahit Aydemir ve T R T kameramanı Ömer Avvat vardı. Kamerayı ittiler, ekibi alandan zorla uzaklaştırdılar. Görüntü alınmasını da engellediler. T R T ekiplerine yönelik en vahşi saldırıysa Gazze'deki Nuseyrat mülteci kampında yapıldı. Saldırıda T R T Arabi kameramanı Sami Şehade ağır yaralandı, sağ ayağı ampute edildi. İsrail güçleri Lübnan sınırında da T R T Haber yayınını engelledi. Askerler yayını keserek T R T Haber muhabiri Merve Güneş'i bölgeden uzaklaştırmaya çalıştı. Kameranın kablosunu çekip objektifin önüne tahta koydu. Askerlerin müdahalesi sırasında T R T Haber canlı yayındaydı.
Not problem. Not problem.
Lübnan sınırında T R T Haber muhabiri Damla Bürçeler'le T R T Haber kameramanı Çağlar Öztürk de İsrail güçlerinin müdahalesiyle karşı karşıya kaldı. T R T Haber kamerasının görüntü alması engellendi. Bölgeden zorla uzaklaştırıldı.
Olduğunu söyledi ama şu anda görüntü alınmasına müsaade edilmiyor.
Batı Şeria'da ise bu kez İsrail işgalciler T R T Haber ekibini hedef aldı. Nablus'ta T R T Haber muhabiri Muratcan Öztürk ve kameraman Ahmet Bağış'ı taşıyan araç saldırıya uğradı.
İki tane iz çıktı. Bir tanesi daha büyük. Hemen yanında da bir tane daha var.
Tel Aviv'de ise İsrail Başbakanı'na yönelik protestoları izleyen T R T Haber ve T R T World ekipleri Netanyahu yanlısı provokatörlerin saldırısına uğramıştı. İsrail ordusu yedi Ekim'den bu yana dünyaya gerçekleri duyurmaya çalışan yüz altmış sekiz gazeteciyi katletti.